Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu hafta zaman ölçme konusunu bitirmemiz gerekiyor. Bayağı da geç kaldık zaten. Şimdi zaman ölçme konusunda saat, dakika, dakika, saniye arasındaki ilişkilere bakmıştık. Bugün de yıl, ay, hafta arasındaki ve aşağıda da ay, gün ve hafta arasındaki dönüşümlere bakalım. Öncelikle yıl, ay ve hafta arasındaki dönüşümlere bir bakalım. İlk tanımımız çocuklar, bu arada bunları defterimize yazmayı unutmuyoruz. Bir yıl 12 aydır. Bunu bilmeyen yok herhalde, değil mi? Bir yıl 12 aydır. Bu bilgiden yola çıkarak şu işlemlerimizi yapalım. Bir yıl 12 aysa 2 yıl kaç aydır? Ne yapacağım? 12'den 2 yıl, 2 tane var. Yani 2 tane yıl var. Çarptım. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2. Demek ki çocuklar 2 yıl kaç aymış? 24 ay. Devam edeyim. 9 yıl nokta nokta aydır diyor. 9 tane ne var çocuklar? Yıl var. 1 yıl 12 aydı. Bundan tam 9 tane var. 12 ile 9'u çarpıyorum. 9 kere 2 18, elde var 1. 9 kere 1 9, 1 de elde 10. Demek ki 9 yıl kaç aymış? 108 aymış. Şimdi gelelim 20 yıla. 20 yıl kaç ay? Yani 20 yaşınıza geldiğiniz zaman çocuklar bakalım kaç aydır dünyada olacaksınız. Şimdi 12'den kaç tane var? 12 aydan kaç tane var? 20 tane var. Ne yapıyorum o yüzden? 12 ile 20'yi çarpıyorum. Çocuklar çarpma işleminde 0 varsa 0 ne yapıyorduk? En sona koyuyorduk. Şimdi 12 ile 2'yi çarpacağız. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2. Demek ki çocuklar 20 yaşına geldiğiniz zaman diyeceksiniz ki ben tam 240 aydır dünyadayım, <laughs> dünyada yaşıyorum. Hop. Evet, bugün kamera gerçekten beni hiç dinlemiyor. Şimdi tam tersini yapalım. Bu sefer ayı yıla çevirelim. Şimdi 25 ayımız var. 25 ay çocuklar kaç yıl yapıyor? Kaç yıl yapıyor bunu hesaplayalım. Şimdi 25'i ne yapacağım ben? 12, 12 gruplandıracağım değil mi? Çünkü 12 ay 1 yıl. 12 ay 1 yıl derken kaç yıl olduğunu 12, 12 gruplandırarak buluyorum. Yani 12'ye ne yapıyorum aslında? Bölüyorum. 25'in içinde 12, 12, 12 daha 24. 2 kere var çocuklar.
2 kere 12'yi çarptığımız zaman 24'ü buluruz. Çıkardım. 5'ten 1 çıktı 1. Pardon, 5'ten 4 çıktı 1. 2'den 2 çıktı 0. Demek ki çocuklar kaç tane 12 varmış? 2 tane 12 varmış. Yani 2 yıl varmış. Ama çocuklar burada 1 arttı. Yani 1 kaldı elimizde. Bu kalan aydan kaldı değil mi? Evet, o zaman bir ayda kalıyor elimizde. Yani 25 ay 2 yıl ve 1 aydan oluşuyor. Hani deriz ya böyle bebekler doğduğu zaman mesela kardeşiniz falan varsa bilirsiniz. Annelerimiz şöyle der. İşte 15 aylık der. Mesela 15 aylık ne demek? 1 yaşında ve 3 ay geçmiş demek değil mi? 1 yıl 3 ay geçmiş demek. 38 aya bakalım. 38 ay. Evet. Ne yapacağım? 38'i de çocuklar 12 12 gruplandıracağım. Çünkü bir yılda 12 ay var. Benim de ne yapmam gerekiyor? 12 12 gruplandırmam gerekiyor. 12 24 hop 36. Kaç kere buldum? Kaç kere buldum? 3 kere buldum. 3 kere 12 36 yapıyor. Çıkardım çocuklar. 8'den 6 çıktı. 2 kaldı. 3'ten 3 çıktı. 0 kaldı. 12 12 gruplandırdığımız zaman kaç bulduk? 3 defa olduğunu bulduk. Yani 3 yıl varmış çocuklar. Geriye ne kaldı? 2 kaldı. Bu da bizim elimizde kalan ayı gösteriyor. 3 yıl 2 ay. Bunun dışında çocuklar yine bazı bilgiler var. İşte bir yılın 12 aydan olduğunu söyleyerek burada problemler, işte sorular çözebiliyoruz. Şu yukarıda gösterdiğim gibi. Şimdi bir yıl 12 ay evet, ama hafta olarak çevirirsek bir yılı, bir yıl 52 haftadır. Ve çocuklar bir yıl 365 gün 6 saattir. Şimdi çocuklar fark ettiyseniz her yıl hem gün hem saatten oluşuyor. Şimdi şu 6 saati her yıl cebimize koyarsak, işte bu 6 saatlik fazlalık 4. yılda, 4 yıl sonra yani tam 4. yılda 24 saate ulaşır. Yani bir güne ulaşır değil mi? İşte bu bir gün çocuklar Şubat ayına eklenir. Şubat ayı 29 gün olur. Ne zaman? 4 yılda bir. Bilmiyorum, hiç 29 Şubat'ta doğan yok herhalde bizim sınıfımızda. Şubat ayı 29 gün oluyor. İşte Şubat ayının 29 gün olduğu yıllara artık yıl denir. Niye? Çünkü hep o 6 saatler birleşmiştir ve o 6 saatler bir günü oluşturmuştur. O yüzden de artık yıl denir. Evet çocuklar, şimdi ay, gün, hafta arasındaki dönüşümler. Bunları da yaptıktan sonra bol bol soru çözümü yapacağız. Ama siz sadece bu sayfada gördüklerinizi yazın. Ben yardımcı kitaplarımızdan sorularla devam edeceğim.
Öncelikle bir hafta 7 gündür. Bunun sorularını çözelim. Bir haftada kaç gün var çocuklar? 7 gün var. O zaman 5 haftayı hesaplayalım. 7'den kaç hafta var? Yani 7 günden kaç hafta var? 5 hafta var. 7 kere 5 35. Siz direkt kafadan da hesaplayabilirsiniz çocuklar. 9 haftayı hesaplayalım. Bir hafta 7 gündü. Bu 7 günden tam 9 tane vardı. Yani 9 kere var. 9 kere 7 63. 63 günü bulduk. Şimdi tam tersini yapacağız. Bu sefer yine gün vermiş, bize hafta olarak soruyor. Aslında burada kopya çekebiliriz değil mi? <laughs> Ama biz yapalım yine de. 63 günüm var. Bunu haftaya bölmemi istiyor. Yani haftaya gruplamamı istiyor. Haftalara paylaştırmamızı istiyor. Bir haftada kaç gün var? Kaç gün vardı? Evet, 7 gün. Demek ki biz de 63 kaçar kaçar gruplandıracağız. 7'şer 7'şer gruplandıracağız. Hemen 7'ye bölelim. Yan yana da bölebilirdiniz bunu. Kalan yok çünkü. Evet, 63'ün içinde 7, 9 kere var. Çünkü 9 kere 7 63 yapıyor. Çıkardım. Bakın kalan da yok. Demek ki 63 gün kaç haftaymış? 9 haftaymış. Gelelim 112 güne. 112 güne. 112 günü de çocuklar ne yapacağım? Haftalara paylaştıracağım. Bir haftada 7 gün olduğu için 7 haftaya paylaştırıyorum. 1'in içinde 7 yok. 11'in içinde 7. Bir kere var. 7 kere 1 7. Çıkardım. 11'den 7 çıktı. 4. 2'yi aşağı indiriyorum. 42'nin içinde 7. 6 kere var. Çünkü 6 kere 7 42. Çıkardım. 0. Demek ki kaç haftaymış çocuklar? 16 haftaymış. Tekrar anlatıyorum çocuklar. Günü haftaya çevirirken haftanın kaç gün olduğunu düşünün. 7 gün. 7 7 gruplandıracağım değil mi? 56 güne bakalım. 56 gün hafta ve gün olarak istemiş. Çocuklar demek ki bunda kalan var ki günü de istemiş. Haftalara bir ayıralım bakalım. Haftaları bir paylaştıralım. 5'in içinde 7 yok. 56'nın içinde 7'ye bakıyoruz. 8 kere var. 8 kere 7 56 çıkardım. 0 0. Demek ki 8 haftaymış. Demek ki şuna ihtiyacımız yok çocuklar. Bunu yazmayabilirsiniz. Çünkü kalan olmadı. Kalan olsaydı yazacaktık. Demek ki 56 gün kaç haftaya denk geliyor? 8 haftaya denk geliyor. Hadi şimdi bir ay kaç gün ondan yola çıkalım. Bir ay çocuklar 30 gün olarak kabul edilir. Sorularda da bu böyledir. Bir ayı soruyorsa 30 günü soruyor demektir. Yani siz bir ayı her zaman 30 gün üzerinden hesaplayın. Çünkü bir ay 30 gün olarak geçer. Tabii 31 olduğu günler de var ama ortalama olarak baktığımız için 30 gün, yani sorulardaki açıklama genellikle 30 gündür. Bir ay 30 gün üzerinden hesaplanır. Evet. Şimdi çocuklar bir ay 30 günse bu sefer çok karışık verdim. Daha iyi anlarız diye. 3 ayı sormadım. 5 ayı sormadım direkt. Bu sefer hem ay kattım için hem hafta kattım. 3 ay ve 2 haftayı soruyor. Önce 3 ayı hesaplayalım. 30 günden tam 3 tane var. Ne yapar burası? 90 yapar. 2 haftayı soruyor. 7'den yani haftada 7 gün vardı ya. 7 günden 2 tane var. Ne yaptı burası? 14 yaptı. Sonra ne yapacağım? Bu ikisini toplayacağım. 0, 4 daha 4, 9, 1 daha 10. Demek ki çocuklar 3 ay ve 2 hafta 104 güne eşitmiş. Evet. Şimdi 4 ay 5 haftaya bakalım. Önce ayı hesaplayalım. 4 ayda kaç gün var? Çocuklar bir ayda 30 gün vardı. Ama bizde 4 ayı soruyor. 4 ayı bulalım. 4 kere 0, 0, 4 kere 3, 12. Niye çarpma yapıyorum? Çünkü 4 tane 30 yazıp toplamak çok gereksiz ve zor olacak benim için. Zaman kaybı olacak. Şimdi 5 tane haftayı bulalım. Bir haftada 7 gün vardı değil mi? Bundan tam 5 tane varmış. 5 tane 7'yi yazıp toplamak biraz mantıksız. Ne yapacağım o yüzden? Direkt çarpma işlemi. Aynı sayıyı topladığım zaman çarpma işleminden faydalanabiliyordum. 7 kere 5, 35. Bu ikisini topladım. 4 ayda 120 gün var. 5 haftada da 35 gün var. Bu ikisinin birleşimi 0, 5 daha 5, 2, 3 daha 5. 1 ile de toplayacağım bir şey yok. Demek ki ne kadar gün sürüyormuş? 155 gün sürüyormuş. Şimdi çocuklar 97 günü bu sefer aya ve haftaya dönüştüreceğim. Bunun için şöyle bir yöntem belirleyeceğim. Bölmeden de faydalanabilirsiniz. Birinciyi ben bölmeden faydalanmayayım. İkincide faydalanmak istiyorum. Birincide pratik yolunu anlatayım çocuklar size. İkincide de normal yolunu anlatırım. Bölmeyle yaparız. Şimdi 97 güne baktığımız zaman çocuklar parmaklarımızla da sayabiliriz. Üçer üçer saymayı biliyoruz. Yani 30'ar 30'ar saymak kolay. 30, birinci ay 30, ikinci ay 60, üçüncü ay 90. Demek ki çocuklar 90 günde kaç ay var? Kaç ay var? 3 ay var değil mi? 90 günün 3 ay olduğunu bulduk. Bunu mantıken yapabiliriz. Peki 90 günden de geriye ne kalacak? 7 gün kalacak. Çünkü 90'ını ay olarak yazdık. Peki 7 gün kaç haftaydı çocuklar? Evet, bir hafta. 7 gün bir haftaydı. Bu pratik yolu çocuklar. Yani bunu direkt düşünerek çözebileceğimiz bir yol. Şimdi 164 güne bakalım. Bu sefer de şey yapalım. Normal yolunu yapalım. Yani bölme işlemiyle yapalım.
164 günüm var. Benden aya ve haftaya çevirmemi istiyor. Çocuklar ben önce aya çeviriyorum. Çünkü ayda daha çok gün olduğu için önce ayı bulmam gerekiyor. Bir ay kaç günden oluşuyordu? 30 günden oluşuyordu. Evet. 30 günden oluştuğu için 30-30 gruplandırıyorum. 30 gün bir ay. Öteki 30 gün bir ay daha. Öteki 30 gün bir ay daha dedim. 164'ün içinde 30-30 gittiğimiz zaman aslında buradakinin aynısını yapıyoruz çocuklar. 30, 60, 90, 120, 150. Bir tane daha gidersem 180. 180 büyük olduğu için geri gittim. 150'ye geldim. Yani 5 kere var. 5 kere 30'u kaç bulmuştum? 150 bulmuştum. Aslında mantık aynı. Sadece burada işlem yapmıyoruz. Bazı şeyleri pratiğe dökmemiz gerekiyor çocuklar. Çünkü hızlanmamız gerekiyor. 5. sınıfa geçeceğiz. 4, 6'dan 5 çıktı 1, 0. 5 ayı bulduk mu çocuklar? Kaç gün kaldı? 14 gün kaldı. Şimdi 14 günü de aya çeviremem. Çünkü 30 günden az olduğu için ay olarak yazamam. Hafta olarak yazacağım. Ama nasıl yazacağım? 14 günün kaç hafta olduğunu nasıl buluyordum? Evet. Bir haftada 7 gün vardı. Yani 14 günü 7 7 gruplandırıyorum çocuklar. 14'ün içinde 7 2 kere var. 2 kere 7 14 çıkardım 0. Demek ki 164 gün 5 ay 2 haftaya eşitmiş. Şimdi örnek sorularımızdan gidelim. Evet. Saat, gün ve hafta. Bir gün 24 saat. Bunları yazmıyorsunuz çocuklar. Bir öncekileri ama bir sayfa olarak yazıyorsunuz şurayı. Çünkü yazmak öğrenmeyi pekiştirmek demektir. Bu sayfayı baştan itibaren görmüş olduğunuz gibi videonun başından itibaren yazıyorsunuz. Zaten hatırlatmamı yapmıştım. 2 gün ne yapar? 24 çarpı 2'den 48 saat yapar. Bir gün 24 saatti ya. Ha, onu yapmadık mı? Yok, yaptık. Yok, yapmamışız, evet. Saatlere hiç girmemişiz. İyi bak, burada da onu yapmış oluyoruz. <laughs> Bakın evet. Bir gün 24 saatti. Benden 3 günü soruyor. 3 ile çarpacağım. 4 kere 3 12, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. Demek ki 3 gün 72 saat yapıyor. Biraz hızlandırıyorum artık çocuklar. 4 günü soruyor. 24 saat bir gündü. Benden 4 gün istiyor. 24 ile 4'ü çarpıyorum. 4 kere 4 16, elde var 1. 2 kere 4 8, bir de elde 9. Demek ki 4 gün 96 saat yapıyormuş. 5 günü bulalım. 24 saatten 5 tane var. Çünkü bir gün 24 saat. Bu zaman kavramındaki dönüştürmeleri iyi bilin çocuklar. Bir gün ne kadar süre? Bir ay ne kadar süre? Bir hafta ne kadar süre? Bunları bilirseniz yapabilirsiniz. 5 kere 4 20, elde var 2. 5 kere 2 10, bir de elde 12. Demek ki 5 gün tam 120 saat yapıyormuş. 10 günü bulalım. 24 ile ne yapacağım? 10'u çarpacağım. Çünkü bir gün 24 saatte bundan 10 tane var. 0'ı koydum. 24 ile 1'i çarptım. 24, 240 saat. Biraz zorlaştırıyoruz. Bir gün ve 8 saat soruyor. Bir gün kaç saatti çocuklar? 24 saatti. Bir de 8 saat vermiş. Topladım. 32 saat. 2 gün. 2 günü bulmak için ne yapıyorduk? 2 ile 24'ü çarpıyorduk. 24'ten 2 tane var çünkü. 24 kere 2, 2 kere 4, 8, 2 kere 2, 4. Bir de 10 saatim var. Topladım. 58 saat yaptı. Buraya gelelim. 3 gün ve 12 saat. Önce 3 günü bulacağız çocuklar. 24 ile 3'ü çarpalım. Çünkü bir gün 24 saatti. 3 gün soruyor bize. 3 kere 4, 12. Elde var 1. 3 kere 2, 6. Bir de elde 7. 72 saat bulduk 3 günü. Bir de bize 12 saat daha vermiş. 2, 2 daha 4. 7, 1 daha 8. Demek ki 84 saatmiş. 4 gün 6 saate bakacağız. Bir gün 24 saatte, bundan tam 4 gün var. 4 kere 4 16, elde var 1. 4 kere 2 8, bir de elde 9. Demek ki 4 gün çocuklar 96 saat. Bir de 6 saat daha vermiş bize ekstradan. Topladığım zaman 102 saati buluyorum. 5 gün 15 saat. 5 gün 15 saat. 5 güne bakalım. 24 ile ne yapacağım? 5'i çarpacağım. Çünkü bir gün 24 saat. 5 günü soruyor. 5 tane 24 var diyor. 5 kere 4 20. 5 kere 2 10. 2 tane de elimde vardı. 120. Bir de bana 15 saat vermiş. 120 ile 15'i ne yapacağım? Toplayacağım. Çünkü ekstra 15 saatim daha var. 5, 3, 1 yani 135 saat yapıyor. Son olarak 10 gün 20 saate bakalım. 10 günü hesaplayayım. 24 çarpı 10. Biliyorsunuz ki 10 günü hesaplamak diğer çarpmalara göre daha kolay. 24'ün yanına 1 0 ekliyorum. 240. Bir de çocuklar 240'a 20 saate eklememi istiyor. O da ne yapar? Şuraya yazayım direkt. 260 yapar. Evet. Şuraya bakalım.
Bir hafta kaç gündür? 7 gündür. 2 hafta kaç gündür? 7, 7 daha 14 gündür. 4 hafta kaç gündür? 4 ile 7'yi çarpacağım. Çünkü bir hafta 7 gündü. 4 kere 7 28. 6 hafta. 7 olarak düşünüyorum ben bu haftayı, değil mi? 6 kere 7'yi soruyor. 42. 3 hafta 2 gün. 3 haftayı bulayım önce çocuklar. 3 kere 7 21. 2 gün daha var. Topladım. 23. 5 hafta. Haftayı 7 gün olarak düşünüyordum. 5 kere 7 35. 6 günde vermiş bana. Toplarsam 41 yapıyor. 10 haftaya bakalım çocuklar. Hafta 7 olarak düşünüyordum. 10 kere 7 70. 5 gün daha vermiş bana. Topladım. 75. Evet, 20 hafta. Hemen 20 haftayı bulayım. 7 idi burası. 20 ile 7'yi çarptığım zaman 140'ı bulurum. 4 gün daha vermiş bana ekstradan. Ne olur o zaman? 144 gün olur. Şimdi bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet, burada da yıllar var. Şurada çocuklar bir tablomuz var. Tablomuzda uygun yerlere ifadelerimizi yazacağız. Noktalı yerleri dolduracağız. 28, 6, 365, 4, 24, 31, 29, 7, 52, 12, 3, 30. Bir yıl nokta nokta gün nokta nokta saattir. Evet, 365 gün 6 saat dediğinizi duyar gibi oldum. Sınıfta olsaydık hep birlikte söylerdik. Bir gün nokta nokta saattir. Bir günde kaç saat var? 24 saat var. Bir hafta nokta nokta gündür. Bir haftada kaç gün var? 7 gün var. Bir yıl nokta nokta aydır. Bir yılda kaç ay var? 12 ay var. Şubat ayı nokta nokta gündür. Şubat ayı çocuklar normalde kaç gün? 28 gün. Ama 4 yılda bir 29 gün oluyor artık yıldan dolayı, değil mi? Bir yıl nokta nokta haftadır. Kaç haftaydı? 52. Ben bunu küçükken hep karıştırırdım. Ya kaç haftaydı hep unuturdum. Şubat ayı nokta nokta yılda bir nokta nokta gün çeker. Evet, 4 yılda bir 29 gün çeker. Yani 29 gün olur.
Ocak ayı 29 gündür. Çocuklar şunu öğretmiştim size, hatırlıyor musunuz? Bu tümsekler 31 gündü. Bu çukurlar 30 ya da 28, Şubat ayından dolayı 28 gün oluyordu. Bakın Ocak 31, Şubat 30 yani 28, Mart 31, Nisan çukura geldi 30, Mayıs 31 tümsekte, Haziran bakın çukurda 30 çekiyor. Temmuz tümsekte. Temmuz yüksek yani 31 çekiyor. Temmuz burada bitiyor ya çocuklar. Başa dönüyorsunuz Ağustos. Ağustos da tümseye geldi. Bakın Temmuz'da Ağustos ikisi de tümseye geldi. Ne oldu? İkisi de 31 çekti. Eylül tümsekte 30 çekiyor. Ekim 31 çekiyor. Kim? Kasım evet çukurda 30 çekiyor ve Aralık ne yapıyor? Yüksekte olduğu için 31 çekiyor. Bunu hatırladık değil mi? Evet. Ocak ayı nokta nokta gündür. Ocak ilk ayımız yüksekte tümsekte olduğu için 31 gündür. Eylül ayı gibi bazı aylar 30 gündür. Evet. Şimdi şuradaki soruları yapalım çocuklar. 3 yıl kaç aydır? Yıl deyince aya dönüştüreceksek yıl kaç aydı? 12 aydı. O zaman ne yapacağım? 12 ile 3'ü çarpıp kaçı bulacağım? 36 ay olduğunu bulacağım. Bakın 5 yıl kaç aydır diyor. Yıl 12 aydı. Ayı sorduğu için aya çeviriyorum. Yani 12 ile 5'i çarpıyorum. Bakın 5'i ikisine de götüreceğim. Önce birler basamağına 5 kere 2 10. 5 kere 1 5. Bir de elde 6. 6 aydır. 10 yıl kaç aydır? Yine şuraya 12 yazayım. Ne yapacağım? 10 ile 12'yi çarpacağım. 10 ile çarpma işleminin bir güzelliği vardı. Sayıyı yazıyorduk. Yanına 10'un yanındaki sıfırı ekliyorduk. 120 aydır. Evet. Dedem 30 ay askerlik yaptı. Dedem kaç yıl kaç ay askerlik yaptı? Bu sefer ay vermiş bize, yıl istiyor. Kalanı da ay olacak. 30'u ne yapacağım çocuklar? 12 12 gruplandıracağım. Çünkü bir yıl 12 aydı. Gruplandırayım. 12'ye 24, 36 deyince geçtik. Bir geri geldik. 2 kere var. 24'ü çıkardım. 30'dan 24 çıktı. 6 kaldı. Bu şu demek oluyor çocuklar. 12 2 defa var demek oluyor. Yani 2 yıl. Bir de 6 ay var değil mi? 6 ay da elimizde kaldı. Demek ki dedesi 2 yıl 6 ay askerlik yaptı. Babamın emekli olmasına 40 ay kaldı. Babamın emekliliğine kaç yıl kaç ay kaldı? 40'ı ne yaparım yine?
Yıl 12 ay ya çocuklar. 12 12 gruplandırarak kaç yıl olduğunu bulacağım. 12, 24, 36, 48 geçti. 3 kere var. 3 kere 12, 36 çıkardım. 4 kaldı. Demek ki çocuklar 3 yıl varmış. Bir de 4 ay daha kalmış. Çünkü kalan elimizde ay olarak kalıyor değil mi? Efe 72 ay önce doğdu. Efe kaç yıl önce doğdu? 72 ne yaparım çocuklar? 12'şer 12'şer gruplandırırım. Çünkü yıl önce derken 12 ay bir yıl ediyordu. Yani 12 12 gruplandırmam gerekiyor. 12, 24, 36. Bunu birazcık ezberlemeniz gerekiyor. Deneme yanılma yöntemi biraz şaşırtabilir. 36 3 kere var. 48 4 kere var. 65 kere var. 72 6 kere var. 6 kere 12 72 çıkardım. 0. Demek ki çocuklar 6 yıl önce doğmuş Efe. Evet. Bir yıl kaç gün kaç saattir? Bunu biliyoruz zaten. 365 gün 6 saattir. Peki bize şunu soruyor. 2 yıl kaç gün kaç saattir? Ne yapacağım? 365 gün 6 saati 2 ile çarpacağım. Dikkat edin çocuklar. Tek tek çarpmayacağım. Şunu ya da şöyle yapayım dur. Ayırayım burayı da. Önce saati çarpalım. 6 kere 2 12 saat. Şimdi güne bakalım. 2 kere 5 10, elde var 1. 2 kere 6 12, bir de elde 13, elde var 1. 2 kere 3 6, bir de elde 7. Demek ki 730 gün 12 saatmiş. Evet. 3 yıl kaç gündür diyor. Demek ki 365 gün 6 saati ben 3 ile ne yapacağım? Çarpacağım. İster böyle ayırın, tek tek çarpın. İsterseniz böyle birleştirin, sıkıntı olmaz. Önce saati bulalım. 3 kere 6 18 saat. Şimdi günü bulacağız. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 6 18, bir de elde 19, elde var 1. 3 kere 3 9, bir de elde 10. 1095 gün 18 saat. Demek ki çocuklar 3 yıl yaşadığımız zaman 1095 gün 18 saat yaşamış oluyoruz. Ne kadar çok değil mi? Evet. Bunun dışında çocuklar yapacaklarımız bu kadar. Hadi bakalım, kolay gelsin.